AVM'nin içinde futbol izliyorlar. Millet bu şekilde herkes. Bak böyle yatıyor.
Etkili gelişiyor Edoy. Edoy ceza alanında. Edoy! Top yapmıyor. İsviçreli taraftarların gözünün önüne girmişti top. Atmadılar topu.
Benim oğlum nereye gidiyor ya? Nereye gidiyor bu oğlan? Alican, nereye gidiyorsun anneciğim? Aa, düt düt düt. Sahile mi götüreceksin bizi Alican? Gezmeye mi götürüyorsun? Oo, Icardi de olmuş benim oğlum. 9 numara. Galatasaraylı Cimbombo. Alican. Nereye gidiyoruz oğlum? Nereye götürüyorsun sen beni? Gezmeye mi? Aferin oğluşuma. Oh oh. Alican. Kim bekliyoruz, babanı mı? Evet. Babam beklerken ben. Hemen babasının yerini kaptı. Tabii her şey kurcalamak zorunda Alican. Baktın mı her yerine? Bak bak oğlum. Yoksa baba izin vermez. Kemeri de varmış. Başka ne var Alican? Kemerini de tak. Tak kemerini. Baban cüzdanını da buldum. Aferin sana. En önemli şeyler buradaymış. Hadi bakalım. Uhu, düt düt düt. Bip bip bip. Bas kornayı da. Wing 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 yapalım hadi. Ne buldun? Garajın anahtarını. Basma buradan. Açılır garaj oradan bak. Yakınız.
Hadi kornaya bas, baban gelsin çabuk. Bip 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 yap hadi. Düt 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 yap. Alican. Düt düt yap, baba geliyor. Aa, baba da geldi. Baba senin yerini kaptı oğlum. Yine böyle güneş batışını izleyeceğiz. Aliş, nereye gidiyorsun? Marmara balık, balık ekmek yiyeceğiz. Güzel. Bunlar da balık ızgara. Hepsi orada bana geliyorlar böyle. Oturalım. Gölge bir yer oturalım. Buraya oturalım. Ha. Pisi pisi mi var anneciğim orada? Oraya gitme Alican. Gel. Teşekkür ederiz. Gel oturalım. Otur. Hadi balık ekmek yiyelim. Hadi anneciğim otur şuraya otur. Aferin sana. Aferin. Eminönü'ne geldik. Eminönü'ndeki camisi.
Diğerlerinden farklı farklı.
Mısır Çarşısı. Marmara Sirkeci İstasyonu burası. Valilik miydi? Burada valilik. Cennet ders okulu.